Fotoğrafçılığa bir kamera badisi alarak başladığımız yolda biraz zaman geçtikçe ekipmanı gitgide büyütmeye başlıyoruz. Bir sürü ekipmanımız oluyor zamanla ve her şey gerçekten bir tüketici olarak bize çok güzel geliyor, değil mi? Bu hobi içerisinde ilgimizi daha çok çeken alanlara ister istemez zamanla da yönelmeye başlıyoruz. Yani fotoğraf çekiyorsunuz ancak bir alanda fotoğraf çekmek daha çok hoşumuza gidiyor ve o kısma yönelmeye başlıyoruz. Ve bir noktadan sonra bu kadar ekipmana neden ihtiyacım var sorularını sizler de etrafınızdan epeyce duymuşsunuzdur. Özellikle burada yeni başlayanların düştüğü iki büyük yanlış var ve bugünkü videoda da iki kavram üzerinden sizlere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Amacımsa aslında burada biraz daha fotoğrafçılıkla ilgilenenleri biraz bilinçlendirmek ve yaşadıklarını, aslında bu süreçte yaşadıklarını herkesin tecrübe ettiğini göstermek olacak. Her zaman olduğu gibi videonun sonunda ise sizlere sosyal medyada fotoğrafçıların son dönemlerde paylaştığı işte ekipman fiyatı ve fotoğrafçı ücretleri konusunda bir tavsiye vereceğim. Belki görmüşsünüzdür, işte ekipmanların pahalılığını ve fiyat ücretlerinin arasında bir bağ kurmuş birçok paylaşım var. Kendi fiyatınızı planlarken ileride bu yanlışa düşmenizi istemiyorum. Bunu maalesef birçok fotoğrafçı yapıyor. O yüzden videonun sonunda nacizane ufak bir tavsiyem de olacak. Bu arada videolarımı ilk defa izliyorsanız ismim Taygun Özbıçakçı. Bu kanalda daha çok fotoğrafçılık, video üzerine bazen eğitici içerikler paylaşıyorum. Bazen ışıklandırmayla genelde bir fotoğrafçının veya videographer'ın bilmesi gereken konulara değinmeye çalışıyorum. Eğer bu alana ilginiz varsa kanala bir göz atmanızı, videolarımı kontrol etmenizi öneririm. Eğer beni desteklemek isterseniz de bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Zira kanallar bu zamanlarda bu şekilde büyüyor. Videonun başında da belirttiğim gibi bugün iki kavram üzerine odaklanacağım. Bunlardan bir tanesi diderot etkisi olacak, diğeri de Dunning krueger sendromu üzerinden konuşacağız. Bunların ikisi de teknik terimler gibi görülse de bir fotoğraf tüketicisi olarak, daha doğrusu herhangi bir alanda bir şey tüketen insanlar olarak bütün insanları yakından ilgilendiriyor. İlk önce o yüzden diderot etkisiyle başlayalım. Diderot'un hikayesinin başında oldukça yoksul bir yaşam süren bir karakter. Fakat öyle geniş bir kitaplığı var ki entelektüel olarak zamanında biriktirmiş, Rus çariçesinin bu bir şekilde ilgisini çekiyor. Ve kraliçe Diderot'a büyük bir teklif yapıyor bunun neticesinde ve kendisi çok ciddi bir oranda para kazanıyor bundan. Şimdi eline geçen parayla kendisine Diderot kırmızı bir gecelik satın alıyor. Neden özellikle gecelik aldığını inanın ben de bilmiyorum. Çok fazla sormayın. Ama konu bununla da çok ilgili değil. Fakat geceliği Diderot satın aldıktan sonra bir takım şeyler yanlış gitmeye başlıyor. Çünkü evdeki eşyalarına bakıyor, her şey çok eski püskü ve üzerindeki geceliğe bakıyor, çok yeni ve güzel. Eşyaların eski püskü olması onu bir noktada rahatsız ediyor. Bunun neticesinde Diderot sıkı bir alışveriş furyasına başlıyor. Yani kendisini bir tüketim döngüsünde bulmaya başlıyor.
Şimdi bu hikayeyi kendimize uyarlarsak aslında her ekipman değişikliğinde ya da kamera markası değişikliğinde aslında biz de aynı süreçlere girebiliyoruz. Bunu sadece fotoğrafçı kimliğinizde de düşünmenize gerek yok. Bir araba bile satın aldığınızda ekstradan o arabayla birlikte gelecek ekstra bir takım harcamalar yapmak zorunda kendinizi hissediyorsunuz. Yani ben şunu yeniledim, hadi şunu da bir yenileyim gibi. Şimdi gerçekten ihtiyacımız olmasa da birisinde gördüğümüz bir şey fotoğrafçılıkta da bazen kameramıza çok uyumlu diye ihtiyaçtan görmek istiyoruz. Kendimizi biraz kandırıyoruz ve satın alıyoruz. Mesela burada mağazaları düşünün. Almak istediğiniz kıyafetlerin kombinlerle bize vitrinlerde sunulması elbette ki bir tesadüf değil. Fakat ihtiyaçlarınızı fotoğraf için gözetmek sizler için çok daha kolay. Buna işte harcayacağınız birim zamana göre kendinize gerekli gördüğünüz şeyleri elbette zamanla alabilirsiniz. Fakat eminim sizin de mağazalara gittiğinizde aa böyle bir şey mi varmış ya ben bunu da alayım dediğiniz olmuştur. Şimdi gelelim ikinci kavrama, o da Dunning-Kruger etkisi. Genellikle yeterli becerilere sahip olmayan bireylerin kendilerini olduğundan biraz daha böyle fazla iyi görme eğilimi Dunning-Kruger etkisi olarak da tanımlanıyor. Örneğin bunu fotoğrafçılık kursuna gittiğinizde yirmi dört saatlik sadece teorik bir eğitim alan arkadaşınızda belki görmüş olabilirsiniz. Kendisi çok temel bir fotoğrafçılık eğitimi almıştır ama o kendini fotoğraf hakkında her şeyi biliyor ya da her şeyi yapabiliyor gibi düşünüyor olabilir. Hatta sizler de böyle kişileri iş yaşantınızda bile görmüş olabilirsiniz. Kısa bir eğitim aldıktan sonra her şeyi bildiğini düşünenler maalesef her zaman olur. Bu fotoğrafçılıkta da böyle. Zaten fotoğrafçılığın Türkiye'de ya ne olacak şurada iki tuşa basıyor para kazanıyorsun noktasına gelmesinin bir sebebi de aslında bu. Çok kolay öğretilen ve öğrendikten sonra hemen yapılabilen bir şey olduğunu birçok insan yanlış da olsa düşünebiliyor. Bunu bir grafikle destekleyecek olursam çok az bilgiye sahip insanlar bazen her şeyi bu konuda bildiğini düşünebiliyor. Özgüven dikkat ederseniz hemen tavan yapıyor. Fakat sürece devam edip öğrenmeye devam ettikçe her şeyin sandığınızdan daha komplike, daha zor olduğunu fark ediyor ve ister istemez bir özgüven kaybı yaşıyorsunuz. Çünkü aslında bu iş sandığınızdan çok daha zormuş. Temel fotoğrafçılıkla sürekli I S O, diyafram, enstantane konuşulabilir mesela ya da fotoğraf tarihinden bahsedebilirler. Fakat bu kavramları öğrenmek fotoğrafı öğrendiniz demek kesinlikle değildir. Kompozisyon konusuna girdik mi zaten bir kere işin içerisinden kolay kolay da çıkamayız. Bunu yıllardır fotoğraf çekenler elbette biliyorlardır. Hatta biraz daha fikir versin size. Konuyu araştırırken komik bir makale de gördüm bununla ilgili. Covid on dokuz zamanı anket yapıyorlar insanlara ve iki bin beş yüz kadar katılımcıya Covid iki bin on dokuz hakkında sorular soruluyor. Ve eş zamanlı olarak verdikleri cevaplarla ilgili kendilerini değerlendirmeleri de isteniyor. Sonuçta şöyle komik bir şey çıkıyor. Testte yüksek oranda yanlış cevap verenlerin eğitim düzeylerinin diğer katılımcılara göre çok daha düşük olduğunu görüyoruz. Yani çok daha az eğitim almışlar ve kendilerini çok daha bilgili görüyorlar bu konuda.
Gerçekten bir şeyi çok iyi bilenlerse burada, yani eğitimli olanlarsa özgüveni biraz daha düşük davranıyor ve kararsız oluyor. Şimdi konudan konuya atlayacağım gibi düşünmeyin. Telefon kameraları içerisinde bir megapiksel savaşı buna örnek aslında. Biliyorsunuz işte kırk megapiksel, seksen megapiksel gibi sürekli bir çözünürlük artışına gidiyorlar. Ve burada markalar aslında fotoğrafa hakim kişileri hedeflemiyor. Bir pazarlama unsuru olarak yeni kullanıcıya, fotoğrafı yeni öğrenen kişiye ya da fotoğrafı yüzeysel bilen birisini o ürüne çekmek için bunu kullanıyorlar. Çünkü onlar grafiğin daha başında ve biraz yanlış yönlendirmeye açık kişiler. Zaten bu konuda gerçekten hakim olan birisi ihtiyaçlarına göre cep telefonu yerine bir fotoğraf makinesi ya da farklı bir kombinasyon da tabii ki tercih edebilir. Şimdi bizim sektörümüzde de her zaman süregelen bir marka savaşı biliyorsunuz vardır. Herkes kendi ekipmanının veya kendi markasının daha iyi olduğunu savunmak ister. Sıklıkla etrafınızda Sony mi almalı, Canon mu olmalı yoksa Fujifilm'e mi geçmeliyi duymuşsunuzdur. Eğer biz başlangıçta iş yapacağımız alanı belirleyemezsek sürekli çıkan kamerada ya da her çıkan kamerada kendimizi bir oraya bir buraya giderken bulabiliyoruz. İşte kimi fotoğrafçı bazı durumlarda renklerine takılabiliyor mesela. Kimisi ise objektiflerin daha kaliteli olduğunu X modelde savunabiliyor. Bunlar tabii ki haklı söylemler bazıları için. Özellikle ne iş yaptığınızı biliyorsanız ve o keskinlik sizin için önemliyse. Şimdi Dunning-Kruger'a burada geri dönmek istiyorum. Siz kendinizi alanda geliştirdikçe artık kamera body'si sizin için oldukça önemsiz hale geliyor. Koray Birand'ı kanalda takip edenler var. Ne diyor mesela? Bir tane odak noktası olsun kamerada benim için yeterli. Yaptığı iş bunu gerekli kılıyor aslında, o kadar. Başka hiçbir şey yok. Yani kendisi bir profesyonel olarak zaten bana bu lazım diyor ve bunun adını koyabiliyor. Şimdi Taygun attın tuttun sen peki bir şey almıyor musun diyebilirsiniz haklı olarak. Elbette alıyorum. Ama kafamdaki projeyi veya bir işi üretmek için bir ürün fotoğraflayacaksam bana yardımcı olacağını düşündüğüm aksesuarları almayı daha çok tercih ediyorum. Mesela clamp'ler alıyorum özellikle son zamanlarda çünkü iş görüyor. Elle ürünü tutmak yerine ve Photoshop'ta onu kaldırmak yerine ürünün fotoğraf kısmına biraz daha yöneldiğim için bu aralar bu tarz clamp satın alımlarını yapmak daha cazip geliyor. Yani işimi görecek şeyleri almaya çalışıyorum. Artık objektif konusunu yalan değil, yani ka- kenara bıraktım tamamen. Kamera body'sini de işlerimin büyüklüğü çok değişmedikçe kafama takmıyorum. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğim tavsiyeye. İşte sosyal medyada fotoğrafçılar paylaşım yapıyor son zamanlarda. Ekipmanlar işte çok pahalı, biz de bu yüzden pahalıyız biraz diye. Özellikle mesela fotoğraf çekme alanına yöneliyorsanız aslında bundan sekiz yıl önce kadar üretilmiş bir kamerayla da gayet iyi sonuçlar alabilirsiniz. Yani kullanacağınız her şeyin son model veya en tek iyi teknoloji olması tamamen kullanıcı olarak sizin tercihiniz. Ama satın aldığınız kamerada size yapacağınız işte ekstra özellikler katıyorsa, mesela ultra slow motion özellikleri vesaire varsa, evet alacağınız projeye göre fiyatınız tabii ki de değiştirebilir.
Şimdi bir de bazen buna müşteri gözünden de bakmak lazım. Müşteri gözünden bir fotoğrafçı olarak şunu sorun kendinize. Mesela ben X T dördü gösteriyorum şu an. Bu kamerayla bir işi çekmemle şu an beni kaydeden X H iki S'i fotoğraflamam arasında ne kadar bir fark görüyorum? Çok az bir fark var aslında, değil mi? Yani eğer müşterim benden fotoğraf hizmeti istiyorsa şu an kayıtta olan kamera daha pahalı diye bir kamera aldığım için daha pahalı olamıyorum otomatikman. Şimdi şöyle de anlatayım. Zamanında GlideCam kullanarak video çekiyordum ve GlideCam'in üzerine artık biraz daha para kazanmaya başladıkça gimbal aldım mesela. Ve emlakçı dedi ki senin çektiğin o videolarda bizim için aslında yeterliydi. Yani bizim ödediğimiz ücret ve senden aldığımız verim bizim için yeterliydi. Sen şimdi gimbal aldın, daha mı pahalı bir fotoğrafçı olacaksın diye sormuştu. Yani elinizde sizinle çalışmakta olan müşteri siz ekipmanı aldığınız zaman tamam sana daha çok para vereyim demiyor. Bunu böyle algılamayacaktır. Belki bir sonraki müşterilerinizde bunu pazarlayabilirsiniz. Şimdi bu videoda bahsettiğim iki temel kavram da insanları satın almaya iten dürtüler ve bütün bunların neticesinde bilmeniz gereken son bir şey daha var. Kendinizi mutlu edecek alanlarda alışveriş yapınca vücudunuza dopamin adını verdiğimiz bir hormon da salgılanıyor. Kendimizi daha iyi hissedebiliyoruz bu tarz alışverişler yapınca. Mesela showroomlara gittiyseniz ya da işte arkadaşlarınız varsa showroomlardan işte Hazar olsun, Can abi olsun beni Ankara'da alışveriş yaparken gördüklerinde elli bine kamera alıyorsun ama işte mutlusun, yani borca giriyorsun ama sonuçta vücut orada tatmin oluyor. Mutluluk hormonu salgılıyor bir noktada ve sanki tatlı yemiş gibi falan kendini hissediyorsun. Bu tarz bir dürtüyü özellikle kadınları incelerseniz de görebiliyorsunuz. İşte çikolata yedikçe mutlu olmak, kıyafet aldıkça mutlu olmak gibi. Bir noktada fotoğrafla ilgilenenler olarak siz de bu alanda harcama yapınca vücudunuz bu tatmin hormonundan yani dopaminden salgılıyor ve aynı hormonu salgılamak için tekrar alışveriş yapmaya yöneliyorsunuz. Aranızda profesyonel bir iş yapmamasına rağmen düzenli olarak fotoğraf alışverişi yapan varsa yalnız değilsiniz. Ben de zamanında oradaydım. Ancak bu işi düzenli yapabileceğim planların da hep altyapısını aşağıdan kurmaya çalıştım. Zaten bu videoyu da sizler ve sizin durumunuzdakiler için çekiyorum. Yalan yok. Ben de yeni kamera aldığım zaman acayip mutlu hisseden birisiyim ve her şey daha iyi olacakmış gibi ister istemez elinize kamerayı alınca bunu hissediyorsunuz. Fakat belli bir süre kullandıktan sonra o hissiyat emin olun gitgide azalıyor. Bunu unutmamanız lazım. Yani dopamin düzeyleriniz bir kere salgılandıktan sonra tekrar normal düzeylere dönmeye başlıyor ve siz onu sürekli tekrar yukarı çıkartmak istiyorsunuz. Çünkü beyin kendisini bu şekilde şartlamış, konumlandırmış oluyor.
Bu videoda biraz daha hayatla, alışkanlıklarla ilgili konuşmak istedim. Böyle sosyal bilimlerdeki kavramları bulmak, fotoğrafçılıkla harmanlamak benim çok hoşuma gitti. Ama videonun izlenmelerine bakıp bu tarz videoları daha fazla çekebilir veya çekmeyebilirim. Malum yani çok fazla izlenen bir kanal değil zaten şu an benimkisi. Fotoğrafçılık kendi içerisinde oldukça pahalı bir hobi. Dolayısıyla insanları da anlayabiliyorum. Fakat bütün bunlara rağmen beni desteklemek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı da lütfen ihmal etmeyin derim. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.